Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selçuk Özkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inceleyeceğimiz dizi Disney Plus'ta çıkan yeni dizimiz Hawkeye. Hawkeye dizisini incelemeden önce daha önce çıkan Kaptan Amerika, Kaptan ne diyor? Kaptan Amerika, aynen. Kaptan Amerika ve Falcon dizisi. Hatta WandaVision, aynen zaten Kaptan aynen, diyebiliriz. WandaVision dizisi var. Kaptan Amerika dizisinin, yani Falcon dizisinin artık. Kaptan Amerika Falcon dizisi. Şöyle bir sonu vardı. Dizi sürekli bir göndermelerle dolu dolu bir diziydi. Baya baya göndermelerle dolu bir diziydi. Ve hani bir süre sonra diyorsun ki ulan diyorsun kötü karakterler niye böyle sürekli değişik şey yapıyor. Beni üzmüştü. Bir diğer dizimiz ise WandaVision. WandaVision beni aslında hayal kırıklığına uğratan dizi arasında olabilir. Çünkü ilk bölümde cidden beni bayağı bir sıkmıştı. Hani sürekli hadi başla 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 başlaydı. Ve en sonunda tane çıktı ama onu yani bir tane de animasyon dizisi çıktı. Farklı evrenler falan anlatıyordu yani farklı evrenler. Onu izledim. Ama onu da boş zamanımda izleyebilirim. Bizim konumuz ise Hawkeye. Hawkeye aslında bizim abimizin, reisin, okçu abimizin, ben okçu abi diyeyim ona. Bizim okçu abimizin, reisin artık bütün her şey bitmiş, etmiş. Zaten de artık o kadar fazla patlanan ondan bundan falan kulağında bir sıkıntı olmuş ve artık ne o hani duyma yetisi yani azalmamış ve hayattan böyle küçük böyle duymak için böyle bir tane şey takıyor kulağına falan böyle. Abi artık abimiz yaşlanmış falan mı? Artık hani çocuğuyla falan ilgileniyor. Ayağını çiçeği çekmiş aşağıya. Derken işte bu Kate Bishop'la tanışıyor. Ve şunu söylemek istiyorum ben. Uzun süre izledim. Yani en başarılı ve en uyumlu çift olmuş diyebilirim aslında karakter olarak. İkisi böyle birbirine çok uyuyor. Hani ikisi böyle hani ne sırıtıyor, ne şey yapıyor. Hani ikisi tam böyle sanki hani bu dizi için böyle şey olmuş gibi yani ikisi de. Alp'ten sanırsam dizi New York'ta hani bayağı bir normal çekilmiş. Yani hiç böyle bir falan yapamamış. Yani hatta sürekli Instagram'a fotoğraflar falan atıyorlardı hani onların Kate Bishop'la şeyin bizim Hawkeye abinin. Onlar falan vardı. İşte bu iki hani Hawkeye ve Kate Bishop'un hikayesini anlatan bu dizi aslında Hawkeye bir nevi Kate Bishop'un hani <laughs> öpmeni gibi hani öpmeni oluyor diyebilirim. Aslında bu dizi hakkında pek bir şey söylemek istemiyorum ben çünkü hani spoiler olur ve sizin keyfinizi kaçırabilir. Ama sadece şunu söylemek istiyorum ben. Hawkeye'yi, Natasha'yı hani Hawkeye'nin ve bazı Natasha ile alakalı sahneleri var. Yani nasıl diyeceksiniz? Hani ona hatırlatan birkaç tane sahne hayattan ve durum oluyor. Ve hani ve cidden Hawkeye abi lan diyor. Hani böyle cidden hani kendini cidden bayağı kötü hissediyor.
Tabi artık Hawkeye abi elini eteğini çekmiş bu işlerden. Artık abi mesela sakin bir hayat yaşamak istiyor derken işte bu Kate Bishop'la tanışıyor. Aslında Kate Bishop'la tanışma hikayesi şöyle. Kısa bir onu anlatayım. Biliyorsunuz ki abimiz bir ara bir şeyle kılıcıyla Ronin olmuştu. Yani Ronin olduğu zaman bütün herkese direkt tak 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 herkesi yerin içine öldürmüş yani. Reis tam bir manyaktı o zamanlar, Ronin olduğu zamanlar. İşte aslında o hikaye hani o Ronin olduğu zamanki yaşanan takım o olayları şu an görüyorsunuz. Nasıl çeksiniz? Bu Kate Bishop hani ve ailesi hani zengin bir aileden geliyor falan. Ayrıca de şöyle bir durum var. Tam işte bir açık arttırma, gizli bir açık arttırma oluyor ve Ronin'in kostümü hayattan bir kılıcı satılıyor. Ve bizim ne diyor Kate Bishop işte orada işte ne diyor patlama o bu şu derken Kate Bishop hemen tak kostüm alıp giyiyor falan geziyor falan derken tak bizim Hawkeye abi gibi anlıyor benim de kostüm ne iş var diyor. Hemen koşuyor gidiyor şey yapmaya kostüm almaya. O çok hızlı buluyor. Her neyse buluyor ediyor işte bizim Kate Bishop sıkıştırıyor. O diyor bu diyor bak diyor Kate diyor yapma yapma diyor. Şöyle böyle diyor Kate diyor ama diyor ben seni şey ben diyor sen de benim de en sevdiğim diyor şeysin diyor kahramansın diyor. Hani iyi tam anne gel lan diyor şey yapma falan yapma diyor. Her neyse onunla bir şey anlaşıyor oluyor arkadaşlar işte. İşte aslında o zaman bütün her şey bütün olayın çıktığı yer bu kostüm. İşte bu Ronin'in hani Ronin'in kostümü yani onun şeyini anlatıyor. Hani geçmiş hayatını anlatıyor. Ve hayattan da şu tabii Hawkeye zaten Ronin hani onu biliyorsunuz. Her şöyle bir durum daha var. İşte onun eski hayatını anlatıyor. İşte eskiden işte yaptığı şeyler işte falan işte hatta zaten kendisi söylüyor yani o diyor kostüm diyor bir sürü düşmanı var diyor. Bizim bu değişik Kate Bishop da gidiyor kostüm giyiyor. Lan, lan sen niye kostüm giyiyorsun? Kate Bishop sen niye kostüm giyiyorsun? Her neyse o da işte hani işini o da diyor ben niye iki diyor piyasa yaparız diyor da işte. Öyle olmuyor kızım işte. Öyle olmuyor. Her neyse işte. Tabii işte Hawkeye neyse buluyor ediyor işte bu kızı abi şey yanına alıyor işte. Hani abi ortağı falan oluyor bir bakıma. Sen aslında dizi böyle ilerliyor diye diyelim yani daha fazla spoiler vermek istemiyorum hani sonuçta bu dizi izleyecek daha bir sürü insan var. Ben çok beğendim aslında Hawkeye ve Hawkeye'yi. Zaten de dizide Natasha'nın karşı var Yelena. Bu da böyle dizinin böyle çok dizinin tam böyle ölüm odasına girip anlıyorsun ne oluyor diyorsun. Hani tam böyle o kadar güzel bir noktaya giriş yapıyor ki dizi lan diyorsun ne oluyor babacım diyorsun. Hayırdır diyorsun babacım. Hani diyorsun, o da cidden çok güzel ayrıntı ve çok güzel olmuş. Ona çok beğendim açıkçası. Her neyse böyle kısa ve güzel bir aslında size anlattım Hawkeye ve hani Hawkeye dizisini. Muhtemelen ikinci son gelme olsa çok yüksek. Çok yüksek. Çünkü ilk son cidden çok beğenildi. Ayrıca diğer dizilere göre komedi seviyesi, aksiyon seviyesi falan çok güzel olmuş. Yani her şey donlu olmuş. Ben çok beğendim bu Hawkeye dizisini. Umarım ikinci son çok hızlı, hızlı bir şekilde gelir. Ben Selçuk Özkan. Burası benim kanalım. Ben karşım görüşürüz arkadaşlar.